Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Crysis 3'e başlıyoruz. Eğitime başlamak istiyor musun diyecek. Hayır istemiyorum diyeceğim ben de. Nedeni şu, daha önceden oyunu bitirdim. Tam konuşamadığım için kusura bakmayın, yeni yeni videolar çektiğim için. Burada Crysis 2 oynarken şöyle bir şey diyeceğim arkadaşlar. Ara sahneleri vesaire atlamayacağım ve oralarda konuşmamaya çalışacağım. Aklınızda bulunsun. Hadi başlayalım.
23 yıl önce uzaylı Sef bizim dünyamızı ele geçirdi. Onları durdurdu. Onları durdurdum. Ama Cell şirketi fırsatı yakaladı. Bir güç vakumunun içine girerek hızla boyutunu artırdı ve dünyayı ele geçirebilecek etkiyi elde etti. Cell hepimizi şaşırttı. Ne bile şaşırttı. Benim adım Prophet. Ve neyin geldiğini bilen bir ben varım. Cell bizim dünyamız için gerçek tehdit değil. En güçlü uzaylı Alfa Sef hala yaşıyor. Bana gelecekten bir parça gösterdi.
Biraz önce de dediğim gibi arkadaşlar,
Beni neyin götürdüğünü biliyor. İnandığım şey, iyi bir asker olmanın sonuçta tek bir şeye karşılık gelmesi.
oyunda
Tek bir soru var. Neyi feda etmeye hazırsın? Beni unutma. Bana nano giysiyle geldiklerinde olduğum adamı, Lawrence Barnes'ı Prophet olmak, dövüş makinesi olmak için feda ettim. Kendi etim ve kanım beni geride tuttuğunda onu da bir yedek parça gibi değiştirdim. Zaferin bedelleri.
kusura bakmayın, biraz önce arkadaşlar
Her seferinde biraz daha fazla ödersin. Neyin geldiğini gayet iyi gördüm. Ve bunu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yoktu.
En mükemmel savaş makinesi arızalanırsa o zaman ne yaparız? Ben ne yaparım?
Oyun başlayacaksan bir daha vereyim başlamadan. Crysis serisinin tamamının videosunu çekmeyi düşünüyorum ama şöyle çekeceğim. Crysis sonra Crysis
L5 LC Hunter 3 konuşuyor. Dikkat, Kubbe Batı 33. Sıhhi tesiste isyancı hareketi algıladık.
oradan başlayacağım.
Muhtemelen önemli değildir ancak dikkatli olun. O sizin orospu çocuğu. Tehlikeli, tamam. Anlaşıldı Hunter 3. Onu hallettik. Bu gemiye bu gece hiçbir şey girmeyecek. Tamam.
Buraya geçiyorum. Zaten konuşma yok. Konuşma olan yerleri geçiyorum. Yani ana hikayeyi kaçırmamak için diyorum ama bazı noktaları geçebilirim.
Tamam. Arkamı kollayın.
Çatışma yerlerini vesaire, konuşma olmayan yerlere.
Dane, 3 tane çıkacak. Sessiz ol. Yürü. Romeo Aktüel, Romeo 1 konuşuyor. Yakıt tüketme başlatılıyor, tamam.
Anlaşıldı Romeo 1.
Seni oraya sokmamız lazım, kubbenin içine. Bir savaş başlıyor.
Alfa Sef mi?
Hayır. Seni Sibirya'da K-Volt'la vuran adamları hatırlıyor musun? Seni Tanrı bilir kaç yıl statide tutan adamları. Nano giysiyi etimden söküp alan adamları. Sana da aynı şeyi yapacak olanları yani. Sen, bu adamlar.
O oyunun finalinde oldu. Yani
Uyarı. Nano giysi tahliyesi devam ediyor. Temel olmayan personelin bölgeyi terk etmesi gerekiyor.
Bu Nax, senin güvenlik sistemi. Susturucu açık.
bir açmamız gerekiyor. Açalım. Şu daha önceden
Doğrudan ön kapıdan giriyoruz. Şaşırtma tek şansımız olacak. Kimse bunu deneyecek kadar deli değil.
lafım yarıda kaldı direkt konuşmayı geçmemek için, atlamamak için.
Bunu
Şöyle diyeyim. Ne diyordum bunu? Ne dediğimi hatırlamıyorum şimdi. Devam edelim arkadaşlar.
sessizce yapalım.
Buradan şu silahı alacağım. Tekrar.
Uyarı. Tehdit seviyesi turuncu. Giysi tahliyesi sürüyor.
Bu
Şuradaki şey ne? Yukarı gidiyorum.
Deform şeyini sevmiyorum. Daha önceden oyunu bitirdiğim için finalde yani. Biraz önceki yerlerde çok fazla bekleyeceğiz ama kusura bakmayın. Pompalıyı almayacağım. Şuradan
Aktüel 5-2 konuşuyor. Sektör 2 Alfa İhlali.
Yardım edin!
2 veya daha.
şurada şimdi şöyle bir şey yapacağım.
Ateş edin!
Lanet olsun. Takviye güçler.
Bu tatbikat değil aptallar. Hattı tarayın. Hareket eden her şeyi vurun. Yürüyün, yürüyün, yürüyün!
Bazen bu herifler için üzülüyorum.
Videoyu biraz daha büyük yapalım.
Ama çoğunlukla onları öldürüyorum.
Biri bana destek çıksın!
Biraz gelmeyi çok istemiyorum. Biraz alalım. Radyo
Uyarı. Eyalet şebekesini etkileyen fırtına hasarından dolayı enerji kesintileri mevcut.
ben
Romeo 1, hedefe ilerliyorum.
yavaş yürüyor ve kapıları çok yavaş açıyor.
Tamam.
Ona üzüldüm oldu. Buraya geçeceğim.
Bu biraz kötü oldu. Belki buna ihtiyacın vardır.
Yay mı?
Evet, seni sessiz görünmez bir öldürme makinesi yapıyor. Bu ciddi bir alet. Beğendin mi?
Hayır.
Ama henüz güzel kısmını duymadın. Karbon lazerler o yayı nano giysisine bağlıyor. Bir gergedanı öldürebilecek kadar kinetik enerjisi var. Değiştirilebilen başlıklarla her türlü hedefe patlayıcı atabilirsin. Ve en güzeli de pelerinli kalırsın. Şimdi beğendin mi?
Tamam, geliyor.
Güzel. Hadi şimdi gidelim. Hadi gidelim.
Buradaki hoşunu yok.
Romeo 1, Foxtrot 4'e girdik. Yakarak uçurma hazır. Tamam.
Kardeşim açar mısın şurayı ya? Sana diyorum. Keloğlan.
Bir şey gördüğümü sandım.
Ya ha. Sağ.
Allah
Oradan hemen çıkın. Cehennemi gösterin.
Aralıksız rüzgar hızları fiziksel sınırları aşıyor.
Alfa, bağlan.
Şuna bakın bak orta oldu.
Beni dinleyin.
Oraya gitmez.
Anlaşıldı mı? Onu mu? Hayır. Kahretsin.
Benim canımı okuyan şey böyle ateş etmekti.
Şuradan şöyle. Bak başka bir şey yaptım.
Elinizden kaçmasına izin vermeyin. Yürüyün. Sakma oldum. Geri çekilin. Geri çekilin.
Çözüm makinesi geldi.
Adam aman. Kanat tarafına geçin.
Kapıyı aç. Kapıyı aç.
Romeo 1, Romeo 2 tüketme tamamlandı. Tamam.
Uyarı. Sektör Delta'ya 3.
Romeo 1, onlar.
güvenlik ilan edildi.
Romeo 2, aa! Gidiyorlar. Aa!
Acele etmeliyiz.
Bunlar bir şey yapalım bari.
Hadi.
Neyin içine giriyoruz böyle?
Burası selin sıfır noktası. Burada 1000, belki de 2000.
Peki ya Sef?
Uzaylılar bitti. Ah, bu bir şaka olmalı.
Hadi Psycho gidelim.
Bana yüzünü göster. Beni lanet giysimden keserek çıkardın. Şimdi bana yüzünü göster.
Psycho hadi gidelim.
Seni bulacağım. Lanet olsun, bulacağım seni.
Şuna bir bakalım.
İstiyorlarsa onu buraya getirsinler. Aksi
Onlar derini yüzerken uyanık oluyorsun. Bir sürü genç çığlık atarak öldüler. Kalpleri şoka dayanamadı.
Boş ver onu. Hadi. Gidelim.
Sonunda kapıyı açtı ya.
Pekala, seni koruyacağım. Uzak tarafta yeniden bağlantı kur.
Bütün sektörler kaçaklar alandan geçiyor.
Burada neler oluyor?
Kesin cümle hepsini yok.
Köprünün karşısına doğru ilerleyin. Sektörlerinizi izleyin. Anlaşıldı.
Yukarı gidiyorum.
Siktir, buradalar. Yardım çağırın. Aktüel 2-4, DVT köprü bölgesi 5, Delta 6'da. Destek gerekiyor, tamam.
Uyarı. Kaçakların yeri tespit edildi. Bütün güvenlik detayları çevre.
Bu işimi biraz daha zorlaştırdı.
Prophet olarak bilinen varlık. Kilitleme protokolünü ihlal ettin. Hemen teslim ol yoksa öleceksin. Görüşümüz içindesin. Hemen teslim ol yoksa seni yok edeceğim. Seni mutlaka avlayacağız Prophet.
Bir şey yok yapmayacak. Hayda. Biraz canım doldu.
Bekle, birazdan orada olacağım.
Uyarı. Bütün birimler alan 5 Delta.
Lanet olsun, plan değişik.
Bununla baş edebileceğinden emin misin?
Siktir git. Lanet olası bir dalış giysisine ihtiyacım yok.
Tarama yapıyor geldi şu an. Şuraya bak. Bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölüm devam edelim.
İlerle ve daha aşağıda bağlan.